Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Battlefield 4 oynuyoruz. Hemen başlayalım. Elimde Phantom Bomb kalmış. Bir dakika ölçümde değiştireceğim. Hadi başladık artık. Go. Evet arkadaşlar, bugünkü sanırım arkadaşlar 5. değil 6. videom olacak. Günde 5-6 video yükleyeceğim birkaç gün boyunca. Çünkü kanalı boş bırakmak istemiyorum arkadaşlar. Ve bir dakika oyunun seslerini kısayım. Tamam, save dedik ve tamamdır. Arkadaşlar gördüğünüz üzere herkes bir şeyler atıyor. Ya adamlar çok pis pusuyorlar. Ben ona gıcık kapıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Benim ayarımı bozmayın neyse. Ben şunu... Arkadaşlar siz rahatsız olmayın diye sesi kısıyorum. Daha fazla Battlefield videosu gelecek zaten arkadaşlar. Bu ikinci bölümümüz olacak. Bende lag var. Bugün 5 tane video yükledim çünkü arkadaşlar. Lag olması bence gerçekten de normal bir şey. Çünkü bir de arkadaşlar benim gibi video yükleyen kanal ben daha görmedim. Günde 5-6 video yüklüyorum. Dün ve bugünden beri başladım. 10 aboneye sahip oldum ve gerçekten iyi bir şey benim için bu. Ve arkadaşlar kazandık. Şu anlık bitmedi hiçbir şey. Zaten oyunun yarısına falan girmiş. Yarısında falan. Hemen bir dahaki elimize geçeceğiz sanırım. 44 levelim arkadaşlar. Adım Vander, ekleyebilirsiniz. Önemli değil. Arkadaşlar bir dahaki elimizi gel bir el daha atalım, öyle gideceğiz. Engineer Service Star 4'ümüze çok az bir puan kalmış arkadaşlar ve bu benim için gerçekten iyi bir şey. Çünkü buradan baktığımız zaman yani Everstar Rice Service Star 25.000 PTS diyor. Yani buradan şöyle çok bu oyunu oynadığımız şu turuncu. Burada yükselmiş olan PTS ve benim 80.000 PTS'ye ihtiyacım var, yani XP. Support Kit. Ben oynamıyorum support'ı. Assault'la daha çok Engineer takılıyorum. Sniper arada bir oynuyorum arkadaşlar. Dediğim gibi oyundaki adım Vander. Beraber oynayabiliriz. Ben arkadaşlarımla oynamayı ve arkadaş edinmeyi seven bir insanım gerçekten de.
Yüklenmesi biraz uzun sürebilir. Hem bende de lag da olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Birazdan error ile karşılaşılabilirse karşılaşmak istemem. Oh, çok konuştum. Arkadaşlar günde 5-6 video yüklemem bence iyidir diye düşünüyorum. Bu arada başka oyun patlaması diye kanallar var. Evet biliyorum. Ama bu bir şey değiştirmez. Eğer siz bana yardımcı olursanız, mesela 1000 abonelik sadece bir tane kanal var. Ama onun içeriği her zaman Minecraft diye gördüm. Yani hep Minecraft. Benimki hep Minecraft olmayacak ama bu aralar oyunlar, yüklü oyunlarım çok ama güncellemeler geldi. Onları edemedim. Onları edersem GTA 5 de gelecek. Ve kanal çeşitliliği de çok olacak. Zaten oyunun, ya kanalın adı oyun patlamasıdır. Banner'ım Yamuk Saat yazıyor çünkü eski adımız Yamuk Saat ve ikinci kanal adı olarak da Yamuk Saat geçti. Yani takma şey adı olarak. Hemen şurada pantol yerine Ace 21 değil de aynen onu kullanalım arkadaşlar. Hemen başladık. 100 tamam geçti. Bayağı çok kişiler var arkadaşlar. Hemen bindik yerine arkadaşlar, gidiyoruz. Önde tanımadığım biri var arkadaşlar. Bu sefer bir dahaki videolarıma tabii ki de arkadaşlarım da gelecek. Şimdi gelemiyor olabilirler ve videonun arada sırada bir sesler gidip geliyor, farkındayım. Neden olduğunu bilmiyorum. O sanırım benim kulaklığımla ilgili bir şey. O yüzden size de az ses geliyor. O bana vurdum, bana vurdum. Ya ne oluyor ama ya? Üf. Ya, let's go diyor. Evet arkadaşlar, şöyle gitmeye çalışıyorum. Şuradan. Evet arkadaşlar, hemen gidelim şöyle kenardan kenardan. Tamam, karaya çıktım. Silahım da şu an TTSCO Blue diye bir şey kamuflaj olarak arkadaşlar. Ve böyle değişik değişik eşya tanıtım videoları da gelecek tabii ki de. Oh, headshot attım, yes! Arkadaşlar bir de sniperlar genelde ışıklı eşyalar kullanılıyor bizim gözümüzü köreltmek için ama onlar için bu kötü bir özellik. Sizin kullanmanızı tavsiye etmem. Ben de kullanmıyorum. Hiçbir işinize yaramıyor. Ya yarıyor aslında tactical flashlight ama haritada yerinizi belli ettiği için arkadaşlar yani yamulabilirsiniz, öyle diyeyim. Öldürdük. Hadi.
Yarming, arming, arming. Hadi hadi hadi. Yes. Angel servislerimizi de aldık arkadaşlar. Devam edelim. Evet evet, hadi patla patla patlatacağım. Bana ne ben? Hey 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 hey. Tamam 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 tamam. Hadi. Arkadaşlar canımız doldu, evet. Ve patla. Hadi bunu ben patlatacağım. Hadi hadi. Hadi. Yes be. Ya normal. Mortar. Neyse 1-0 elimize geçti arkadaşlar. Şu an gerçekten mutlu bir duygu yaşıyorum yani. İyi bir, çok güzel bir duygu yaşıyorum çünkü ilk patlatışım oldu böyle bir şey diye hatırlıyorum ben. Tabii ki de öyle. Benim adım Yağız arkadaşlar. Şimdi B'ye gitmeyeceğiz biraz. Mouse'a lag var arkadaşlar. Bugün dediğim gibi gerçekten 5 tane video yükledim ve şu an çok mutluyum 5 video için, çünkü kanalda genelde gündelik 3 video falan atmayı düşünüyorum. Hadi oradan biri çıksın, çıkmadı. Neyse önemli değil. Tam da bir yere geçip canımızı dolduralım diyecektim. Adam hazır canımız azken P226 ile vurduğu için adamı kilosu geçti, hem de P226. Ve arkadaşlar size bir önerim olsun. Birkaç kez bir adama sıkın, ardından birkaç elde yani bayağı bir sıkın, sonra son hamlenizi küçük silahla yapın ki küçük silahınızı geliştirmek istiyorsanız gerçekten çok işe yarıyor. Bunu ben de gördüm. <coughs> Tamam. Bakalım. Ya ama benim yerim. Ha, tamam. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Konuştuğumu zannediyordum. Konuşmamışım.
Ondan sonra dediğim gibi arkadaşlarımla oynayacağım genelde. Zaten oyunlar tek oynamayı pek sevmem. Sadece single player'ları genelde tek oynanır zaten. Ben de single player'ı tek oynuyorum genelde. Tamam, ikinci bu el bizde olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakalım %25 boostumuz var 40 dakika boyunca. 40 dakika 20 saniye. Evet bak 20. Açayım, 19 oldu. Adam sniper'la bizi öldürmesi gerçekten normal arkadaşlar. Çünkü açık alandaydık ve AFK durumuna düştük bir ara. Birkaç saniye boyunca. Adam bize inşallah vurması an meselesiydi zaten. Çok hızlı konuştum. Bu kadar hızlı konuşmaya alışkın değilim arkadaşlar. Of ya. Neyse. Demek ki noob'muşum. Arkadaşlar Phantom Ball'la oynamış olduğumu görün. Bir daha önceki videoyu izlemeyenler gene söyleyeyim. Yeni DLC'ler ile bir şey Operation Outbreak gelen yeni gelen map'le, yani Operation Outbreak map ile bedava Phantom Bow olabiliyor. Onun için video çekmemi istiyorsanız çekebilirim. Ve bunu da patlatırsak ikisi de öldü. Aa, öldüremedim. Neyse, MG. Biri patladı. Biri patladı. Bakalım 39 dakika kalmış. Hayır adamım, olamaz. 30 dakika. 39 dakika kalamaz adamım. Neyse, dublaj zaman değil. Şimdi gidelim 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 gidelim. Nerede kaldı? Abi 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 abi. Come on. Come on. Öldürdük. Ama vermedi. Çok garip. Çok garip değil mi arkadaşlar? Harita gittikçe açılıyor. Hı, değil. Açılmıyormuş. Hayır adamım. Hayır adamım. Olamaz. Neyse. Hop tamam.
Adam şut ve gol yaptı arkadaşlar. Gördüğünüz lagdan neler nereye uçuyor. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şu uçtu şöyle bum diye. Zaten itiliyormuş. Az bir dakika, çok merak ettim. Şunu şöyle atsam. Oh. Ama ben normal bomba var zannettim. No smoking. Benimki patladı arkadaşlar. Öbürü de patladı ve kazandık. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.